Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda bugünkü camimiz Şeker Mahallesi'nden Şeker İstiklal Camisi. Şeker İstiklal Camisi bin dokuz yüz elli yedi yılında yapılma, yani altmış sekiz yaşında sevgili arkadaşlar şu anda. Dimdik ayakta duruyor, hizmete devam ediyor elhamdülillah. Birçok deprem görse de Sakarya depremi, Adapazarı depremi, cemaatin ve halkın onarımlarıyla beraber hizmetine devam ediyor. Tek minareli, e, kagir çatılı sevgili arkadaşlar, e, kubbesi bulunmayan harika bir cami, çok güzel bir cami. E, cemaati çok kalabalıktır. Hemen yan tarafında, sağ tarafında bakın, e, imam ve müezzin lojmanları da bulunmaktadır. Dolayısıyla Sakarya'nın ilçesi olan Adapazarı'nın da en kalabalık semtlerinden, mahallelerinden bir tanesi sevgili arkadaşlar. Görüldüğü gibi tam da bir kavşakta, Şeker Mahallesi'nde bir kavşakta benzin istasyonunun hemen bitişiğinde yer almaktadır. E, nüfus olarak e, tahmin ediyorum, dediğim gibi Adapazarı'nın en hareketli mahallelerinden sıralamaya girebilir Şeker Mahallesi. Böyle bir cami. Şimdi mahallenin, Şeker Mahallesi'nin hudutları içerisinde aşağı yukarı yedi ve sekizinci camiden bir tanesi de bu sevgili arkadaşlar. E, Adapazarı malumunuz camileriyle ünlü ve bolluğu, bolluğuyla beraber e, bereketli bir yer sevgili arkadaşlar. Bu vesileyle Şeker İstiklal Camisi'ni şimdi bir de içeriden tanıyalım. Hadi buyurun bakalım.